Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir ilk yaşanıyor. Kanalda tank videosu geliyor. Lolita gibi bir kahraman hem de. Lolita'da 2 ya da 3 maçım falan vardır. Öyle çok fazla maçım yok. Bilmiyorum yani aslında tank oynayabiliyorum fakat o mantıkta düşünemediğim için pek sevmiyorum tank oynamayı ama işte tabii yine bana gelen yorumlar arasında abi niye tank oynamıyorsun? Hani kanalda hep suikastçı, büyücü, nişancı videoları var. Tank videosu da çek diyorlar. Hadi dedik bu sefer bir Lolita patlatayım. Bir değişiklik olsun. Bıktık, bir değişiklik olsun. Güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Yorum bizler için önemli. Karşıda kimi stunlayacağım bilmiyorum hiç. Ne yapacağız? Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. İlhan Mansız var karşıda.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi kutsama alıyorum. Aldım. İlk yeteneğimi açayım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kutsama dediği neymiş dolaşımda? Ha şu. Tamam, güzel.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdi burada çalmaya çalışamam Lolita. Tigreal de oynayabilirmişim aslında. Neyse ben senin yanında takılayım biraz. Bışık kafasına. Şimdi tankı da bilmiyorum hiç ha. Nasıl oynanıyor bu? Böyle hemen bir daha bışık kafasına.
İlk kan.
İlk mi kan?
Emek olmadan yemek olmaz.
Kafasına vurdum bunun. Beyni sarsıldı.
Bir düşmanı
Ay, o da bende kalmaz ya. 40-40 vuruyorum lan adama. Ve bunu ayarlayamıyorum arkadaşlar.
Savaştan nefret ediyorum.
Yukarıya gideceğiz. Daha Van Van'a da oynayacağız.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Düşman katledildi.
Emek olmadan olmaz.
Vur kafasına.
Düşman katledildi.
Güzel. Oynuyorum he. Şşş. Az buçuk olsa yandan çarklı oynanıyor.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Vallahi girdim bir postu kule altı ama ben onu oradan çıkartacağım ya, ölmek pahasına da olsa.
Yoldayım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Tamam çıktım ben. Zorlanmıyorum. Öleceğiz yoksa. Bu arada mid gidiyor Kagura, artık dön geri yavrum. Fiskeyi kullanmıştım. Fiskeyi kullanmamış olsam girerdim. Bu neye veriyordu ya? Açmak için 600 cesaretlendir. Cesaretlendiririz kardeşim. Kimde saf var? Şunda saf var.
Lord'a saldır.
Aha safını aldı, safını aldı. Gel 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 gel. Geldim. Povius'a mı gitsem? Bir Povius'a gideyim.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Sen kes bunu. Povius kaçtı, devam. Kaçmamış.
Yoldayım. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi.
Gelin lan buraya. Oğlum Lolita da ne vuruyor be? Yukarı gitmemiz lazım. Yukarı yukarı. Saber orada çok sıkıştı.
Savaştan nefret ediyorum.
Şu Van Van'ı düşürmemiz lazım. Işık bir tane kafasına.
Düşman katledildi.
Ben biraz Saber'la oynayayım en iyisi. Beni bekle. Basma direkt ultiyi.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Haydi Saber, haydi Saber.
Düşman katledildi.
Görüyorsunuz değil mi?
Emek olmadan yemek olmaz.
Geri çekil.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Gel gel. Gel kafana bir tane basayım, kafana böyle bir. Gelin buraya.
Savaştan nefret ediyorum.
Haydi. Nice. Ama ben ölebilirim. Aha süper, ölmedim. Güzel. Okey okey. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Güzel oynuyorum ha. Babaannem de tanktı galiba arkadaşlar.
Katledildi.
Tam emin değilim ama. Saber'ımız kötü bu arada ya. Yani Saber sürekli Van Van'a ölüyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Düşman katledildi.
Ay kafası ya, kuleye gir, kuleye kuleye kuleye, dönme geri, dönme geri, dönme geri.
Emek olmadan yemek olmaz.
Can sıkmaya başladınız. Eyvallah. Eyvallah. Çıkalım buradan.
Lord'a saldır.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
O Kagura şey, Kagura diyorum. Van Van gelecek, bir daha düşüreceğiz onu. Lord al.
Savaştan nefret ediyorum.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti.
Dikkat et.
Düşman katledildi. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Arada kaldım.
Buraya kadar.
Ulti atamadım ya.
2'de 2 at.
Cecilion bozdu. Fiske ulti yapacaktım böyle, yalnız aldım.
Takım arkadaşın katledildi.
Üzdü. Çok üzdü hem de. Cecilion arkaladı. Cecilion ultiyi bozmasaydı çaprazlama ulti düşüncem vardı ama olmadı arkadaşlar. Hain Cecilion. Abi hedefte Cecilion olsun ya bu arada.
Kuleniz yıkıldı.
Savaştan nefret ediyorum. Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Geri dönmüş. Tig burada.
Geri çekil.
Gel mi de gel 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 gel. Aha.
Emek olmadan yemek olmaz.
Düşman katledildi.
Easy. Uy, saf basacak bu.
Endişelenme dostum.
Öldür.
Düşman katledildi.
Nice. One one geliyor, tutacağım. Güzel.
Olmadan yemek olmaz.
Açtım kalkanı. Nice baby'si. Girerim içeri. Canı çok az. Bir Q. Kafasına bir Q. Vurdum.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Haydi.
Düşman katledildi.
Süpersiniz.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Saber hep aynı hataya düşüyorsun be yavru ceylanım.
Takım arkadaşın katledildi.
Povius'a gidiyorum diyecektim. Dövmüş zaten bizim Esmer Povius'u.
Takım arkadaşın katledildi.
Esmer al canımın içi. Ya adamı al artık Esmer.
Düşman katledildi.
Heh. Adam kafama zıpladı ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Güzel. Povius da düştü. Yılan gibiyim. Evet, Saber'da biraz sıkıntı var. W atmadan direkt ulti multi saldırıyor.
Savaştan nefret ediyorum.
Bayağı öldü o yüzden ama. Aha bizim demli çay öldü.
Kuleniz yıkıldı.
Demli çayı dövdüler abi. Kaçak çay. Alucard burada.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Emek olmadan yemek olmaz.
Takımın bir kule yıktı.
Haydi lan.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Düşman katledildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Really nigga.
2, 3'te 3.
Really nigga.
Düşman katledildi. Tamam.
10 numara oynadım bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Babaannem de yani şeymiş bu arada. Şimdi bunları aldık, bir parlak zırh patlatmamız lazım bizim.
Emek olmadan yemek olmaz.
Sesi arkadan çok vuruyor. Bu ne kadar devam ediyor? Oo, yakındaki dost kahramanların fiziksel saldırısını ve büyü gücünü artı 23, saldırı hızlarını ise %15 arttırıyor.
Endişelenme dostum. Ben seni
Üf. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tanklar harbiden olaymış bu oyunda ya. Tankı iyi olan kazanıyor abi. Gel. Toplan toplan.
savaştan nefret ediyorum.
Güzel.
Ne?
Sen kaç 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 kaç, devam et. Onlar bana saldıracak.
Katledildi.
Saldırsın, sorun yok.
Emek olmadan yemek olmaz.
Devam et, devam et.
Toplan.
Gelecek o. Sen kaç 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 kaç.
Takımın bir
Nice. Nice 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 nice. Şimdi abi parlak zırhımızı biz alalım şuradan.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Beni mi öldüreceksin? A? O sabere küfür yok. Adam çok güzel oynuyor şimdi lütfen. <laughs> Oğlum zevkliymiş aslında tank oynamak da, ne bileyim ya. Tuhaf o böyle şu Van'lara bir gitmemiz lazım. Evet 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 evet. İşaretle. Bak beni bekle, benim Q'dan panik yapıp şey basıyor o adam. W basıyor benim Q'da.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Bak bastı W'sunu gene bu. Benden açacak şimdi. Açtı bu ultiyi benden.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok temiz. Mükemmel. Devam. Yetişemedik mi? Olsun, süper. Normalde Lolita'ya gizli falan alıyorlar, böyle gizli gizli vuruyor.
Kuleniz yıkıldı.
Çok
Emek olmadan yemek olmaz.
zevkli oluyor bu arada. Çok öldüm yani.
Saldırı altında.
Nefret ediyorum.
Abi aldım safını bunun.
Geri çekil.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Kalabalıklar.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi çok kötü bir karambolde kaldık ya.
Endişelenme dostum. Ben seni
Fazla hasar yedim.
Lord'a saldır.
Lord'dalar.
Tamam.
Helal be.
Lord'u katletti.
Beleş. Abi adamlar alıp karda sövsün yeridir.
emek ol.
Kafasına vurdum bir tane. Kaldır şunu.
Düşman katledildi.
Saldırı altında.
Vurur kafaya bir tane vurdum. Tut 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 tut. Nice.
Katledildi.
Bu arada Alucard sattı takımı. Adam minyon kesiyor. Orada Van Van'la Cecilion şey almaya çalışıyorlar.
Nefret ediyorum.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Buraya kadar. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Geri abi. Herkes geri çekilsin.
Çekil.
Nice. Şimdi buradan bir antik zırh patlatıyorum. Hemen serisinden bir antik zırh.
Takımın bir kule yıktı.
Antik zırhımızı da alalım.
Çekil.
Şimdi Povius ve şeyden yırttık abi Cecilion'dan. Parlak zırh ve Athena sayesinde. Şimdi Van Van ve Alucard'dan yırtmanın şeyi de antik zırh. Arkasına bir tane de ölümsüzlüktür. Ne yazıyor? Nece konuşuyor lan bu?
Bekle.
Kaç.
Emek olmadan yemek olmaz.
Kaç, rahat ol, kaç. Kaç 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 kaç, rahat ol. Tamam. Aynen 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 aynen. Aynen kardeşim aynen.
Saldır.
Kafana bir tane.
Arkadaşın katledildi.
Kafasına bir tane.
Katledildi. Kana susamış. 3'te 3.
Devam ki manyak, penta, savage ne varsa.
Manyak.
Bir Lolita takımı nasıl kazandırır arkadaş?
Katledildi.
Bu. Mal gibi her şeyi sana mı attılar, emin misin? Son kararım. Rakip takım yenilgiyi kabullendi. Ya var ya. Tank için doğmuşum resmen ya. <laughs> Abi elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Gerçekten bu ya ikinci ya da üçüncü Lolita maçımdır. Mobile Legends'ın başından beri. Yani beni tank oynarken göremezsiniz. Ne videolarda ne canlı yayınlarda ama bu sefer sizler için oynadım arkadaşlar. Güzel bir skor elde etmişim. Bak 10.3 10.4 diye hesap edin. Bak MVP son anda az önce manyak attırma. Bana teşekkür et, manyak attırdım. <laughs> Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.